Sırf intikam alacağım diye en ağır bedeli günahsız bir kıza yükledim. Diyeceksin ki madem intikamımı almadın, niye yemini bozup buraya geliyorsun değil mi? Sana söylemem lazımdı çünkü. Kız var ya, Kürşat'ın kızıymış. Hayatını cehenneme çevirdiğim kız Kürşat'ın kızı çıktı. Seni öldüren adamın kızı. Ve ben sırtımı dönüp gidemiyorum. Sen derdin bana. Biri birine haksızlık yaparsa arkasını dönüp gidemez. Sırtını